Efendim kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir oyuncu kariyerine başlıyoruz. Bugün neler yapacağımızı önce size bir anlatayım. Bugün Joao Mendes, Joao Mendes'i tanıyanlarınız vardır, tanımayanlarınız vardır. Joao Mendes efsanevi futbolcu Ronaldinho'nun öz ve öz oğlu arkadaşlar, gerçek hayatta. O da futbolcu. Ben de onun hayatını ve hikayesini FIFA 21'e taşımak istedim. Bakalım Ronaldinho gibi başarılı bir futbolcu olabilecek mi? Ronaldinho gibi bir efsane olabilecek mi? Şu an aktif olarak Cruzeiro oynuyor ve 15 yaşında. Oyunda ben 15 yaşında yapamadığım için 18 yaşında yaptım oyuncuyu. Ve şöyle bir şey var. Oyunda Cruzeiro yoktu. Cruzeiro olmadığı için ben de Ronaldinho'nun futbola başladığı Gremio'da başlatmak istedim. Şöyle yaptığım oyuncuyu bir göstermek istiyorum. Şöyle kafadan. Oyuncunun tipini benzetmeye çalıştım. İnternetten bakıp araştırabilirsiniz. Joao Mendes adında gerçekten bir futbolcu var ve Ronaldinho'nun öz ve öz oğlu. Ben şimdi artık kariyere bir giriş yapmak istiyorum. İlk maçımızı yapmak istiyorum. Kariyeri beğenirseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Onu da söyleyeyim. Bir Libertadores, Kupa Libertadores'le kariyerimize giriş yapacağız. Amerika adlı bir takımla. Tamam, bunları biliyoruz, anlatmana gerek yok. Evet, güzel olacak. Zevkli bir kariyer olacağını düşünüyorum. Şöyle bir şey var. Oyunda Brezilya Ligi lisanssız. Oradaki tek lisanslı futbolcu biz olacağız. Yani gerçek hayattan. Bakıyorum Amerika de la Cali adlı bir takımla Kolombiya takımı büyük ihtimalle oynayacağız. Bu formalarımızı ben bir bizim mavi formayı yapalım. Onlar da kırmızı formalarını alsınlar. Ronaldinho gibi bakalım başarılı bir futbolcu olabilecek mi? Mendes olarak oyuna geçiyoruz. Ronaldinho'nun 10 numaralı formasını verdim Mendes'e de. Göreceğiz bakalım. Joao Mendes'in hayatı Ronaldinho gibi güzel bir futbolculuk hayatı olabilecek mi? Ronaldinho gibi bir efsane olacak mı? Kariyerinde hangi takımlardan oynayacak?
Opening day for these two teams in the Copa Libertadores, and the excitement is building.
Hepsini göreceğiz. Şu an Ronaldinho'nun futbola başladığı kulüp Gremio'dayız ve daha toyuz.
Stay with us, we'll have all the action live on EA TV.
18 yaşındayız. Genç bir gelecek vadeden bir futbolcuyuz. Ama yıldız olup parlamak bizim elimizde. Bakalım.
Well, nights like these are just what you hope for as a spectator.
Şöyle hemen atlayalım ve Joao Mendes gerçek hayatta da santrafor arkadaşlar.
A warm welcome.
Joao Mendes babası gibi 10 numara olmamış bir santrafor ama babası gibi hücumcu bir futbolcu o da.
My name is Derek Ray. With me in the commentary position is the Arsenal legend Lee Dixon. And we have the first match in the CONMEBOL Group stage coming right up for you.
Bakalım ne olacak.
It's America de Cali, and they take on Gremio.
Bu arada Libertadores kupasıyla da ilk defa bir maç yapacağım FIFA'da.
Oh, thanks, Derek. This tournament means so much to the fans in South America, and it means so much to these two clubs as well.
Geçen sene eklenmişti Libertadores. Doğru hatırlıyorsam.
I'm sure they'll be both eager to have a strong start in this group and move towards securing their spot in the knockout rounds.
Pas geldi, evet. Şu an Ronaldinho'nun oğlu olarak gidiyoruz. Ronaldinho'nun oğlu olarak, Joao Mendes olarak topu ilk defa ayağımıza aldık.
Fruitful looking attack. It did appear that they might be onto something, but not so.
Bugün güzel bir gol atacağız gibi bir his var içimde. Kariyerimizin ilk maçına güzel bir golle başlayacağız gibime geliyor. Yanlış pas isteği mi yaptık orada? Gerçek hayatta da gerçekten çok merak ediyorum Joao Mendes'in kariyeri nasıl olacak?
Well, you never quite know who's going to emerge from the shadows and become a match winner, but this man might be a decent shout.
Babası gibi bir efsane olabilecek mi? Onu da öyle bir şekilde izlemek güzel olur. Şu an Joao Mendes olarak topu aldık.
Lee, what are you expecting from him?
Pas atacak adam arıyoruz.
Well, he's got all sorts going on for him, this player.
Attık.
Trickery, I don't mind that. I can play against trickery.
Pas da geldi. Pas da geldi.
And he might be through here.
Vurduk ve gol!
There it is! A delightful start to this match. Just what they were hoping for.
Gol geldi. Gol geldi. Joao Mendes Ronaldinho'ya armağan ediyor golünü.
Well, here's the replay, and it's a decent move to evade the defender and then through on goal.
İlk dakikalarda güzel bir şekilde sıyrıldık ve düzgün bir vuruş yaparak
Do you go for placement or do you go for power? Well, he certainly wasn't messing around, was he?
golü attık.
Absolutely smashes it past the keeper. It's a really lovely finish.
Sambacı golü atıyor Joao Mendes.
Well, all the hard work has paid off, but the manager knows a lot more has to be done to secure this game.
İşte teknik direktörümüz böyle sevindi. Joao Mendes kariyerine golle başlıyor 14. dakikada. 18 yaşındaki genç yıldız. Ronaldinho'nun oğlu.
The opening goal of the game then.
O da Ronaldinho gibi futboluna Gremio'da başladı.
How can he take them on and beat them?
Şimdi Joao Mendes. Joao Mendes sıyrıldı. Joao Mendes. Joao Mendes iyi bir şut değil.
Every goalkeeper would expect to catch that one.
İyi sıyrıldık. Güzel.
Joao. Can he finish?
Ay.
Well, he had designs on a double, but the goalkeeper wasn't having it.
Evet, gole yakın oynuyoruz.
Well, he did better than the first time, the goalkeeper.
Bir gol daha bulursak güzel olur bizim için.
What a save that is.
Is it going to end up being productive for them?
Ah. Top kaybediyoruz. Tamam, top bizde.
Brilliant piece of skill.
İyi skill yaptık orada. Aradan pası gönderdik ama
Just too much on that pass.
pek de iyi bir pas olmadı. 7.9'luk oynuyoruz şu an. Güzel. Daha 23. dakika. Çok iyi.
Arias. Well, it's terrific to have the Copa Libertadores group stage finally underway.
<clears throat> Gerçek hayatta Cruzeiro'da oynuyor Ronaldinho'nun oğlu Joao Mendes ve 15 yaşında.
The biggest club competition here in South America with a rich history going back to the 60s.
Şartlar onu 18 yaşında yapmam gerektirdi ve oyunda Cruzeiro olmadığı için
Lee, always a pleasure to be here commentating with you. But most importantly, who do you fancy to go all the way?
Well, probably one of the sides from Argentina or Brazil, to be honest.
ben de onu Ronaldinho'nun futbola başladığı kulüp Gremio'ya ekledim.
They've been so dominant over the last few decades, and it's hard to see past One of those powerhouses.
Tekrar tekrar hatırlatayım.
Hopefully, we're proven wrong and there's maybe a few upsets along the way, Derek.
8'lik oynuyoruz şu an. Güzel. İndir kafayla Mendes. Çok güzel. Pas attık. Ver kaça girdik. Girdik girdik. At abi.
Do they mean business on this occasion? Delightful pass.
Çok güzel. Ah be, yanlış pas mı istedik orada?
Magnificent defending.
8.4'lük oynuyoruz. İlk maçımda yıldız gibi parlıyoruz ilk maçımızda.
This is looking threatening.
Hafif bir Ronaldinho esintileri vermeye başladı oğlu.
Sierra.
Tabi genetikten geçiyor.
Lost possession. Joao. Now the attack promising as it was, scuppered there.
Ah, hadi al o topu. Basit oynamamız lazım. Doğru. Haklı söylüyorsun.
Rafael Carrasco.
Arada reklamlar meklamlar da çıkıyor.
Well, they could run onto it here.
He. Libertadores ilginç bir turnuvaymış.
Splendid defending, and it needed to be.
Oyuna geçen sene eklenmişti ama ilk defa oynuyorum. Pozisyonu zayıf al diyor ya. Biz 10 numara mı olaydık acaba? Ama gerçek hayatta bu adam santrafor olduğu için santrafor yaptım. İşte 10 numara oynasak tam bize göreymiş.
Arias.
Hem babası da 10 numara ama adam santraforu seçmiş.
And he's in. And a goal!
Aman gol yedik be.
Real excitement here, the equaliser.
Gerçi bizim elimizde olan bir şey değil. Sadece Joao Mendes'i oynatıyoruz ama gol yemek üzdü.
Well, let's see that one again.
Gol yedik.
It's all about the contact. Does everything right. He's not bothered where the goal is.
Liberto Torres'te.
He knows where it is. He gets a beautiful strike on it. The visitors have had total control of possession, but really possession doesn't score you goals. You need to be a little bit more forceful in front of goal. They need to get their shots away.
Ay, ah be.
And the ball's gone.
Orada yapamadık istediğimizi.
Joao. If you're wondering about stoppage time, 1 minute to be added on. Did well to win the ball back.
Düzgün atın abicim şu pası ya. Sonra bana kötü pas isteği diye not kırıyorlar.
The first half here comes to an end.
Olmaz ki böyle. Evet, ikinci yarıya hemen başlıyoruz. Bu arada şöyle bir şey bildireyim.
Plenty to consider based on what we've seen so far as the second half begins.
Oyundan hoca bizi çıkardan biz de simüle edeceğiz maçın geri kalanını. Çünkü oynamamızın bir anlamı kalmaz. Orada neler yaptı öyle. Uy. İyi skill yaptı.
Oh, lovely bit of skill. Still on level terms, moving the ball nicely. The defender doing his job.
Aç abi ortanı. Bak bekletiyorsun. Girsene içeri. Bizi iyi tutuyorlar orada yalnız.
And over comes the corner. And they deal with the threat this time. And continues his run, showing good defensive judgment.
Adamlar pas atma özürlüsü yalnız takım arkadaşlarımız. Daha tabii takım arkadaşlarımızla kaynaşamadık.
I think most fans would be pretty happy with this man's Display so far.
Well, he stepped up to the plate to get that goal to put his team on equal terms. Can he produce a winner in this second half? Let's find out.
Zayıf pozisyon alma diyor ya. Oğlum forvetteyiz daha, neyin zayıf pozisyon alması?
Losing possession.
Offside'da mı bekliyoruz? Anlamadım. Neredeyiz biz şu an?
And they'll get ready for the throw-in.
Aa, o offside'da bekliyormuş. O yüzden bize öyle dedi.
Substitution then. Let's see how it affects the match.
Göremiyorum ki orayı, ne yapayım? Bir de tek oynamaya alışmamışım. Tek oyunculu oynamaya.
Cabrera.
57. dakika.
On the ball, Ramos.
Durum 1-1. Galibiyetle başlamak isteriz.
Juan Perez.
Ama durum 1-1.
Excellent defending.
Çok güzel basit oynadık.
Now potential danger.
Bir pas mı?
And he's in an offside position.
Hayır, offside'miş ya. Bir asist yapardık oradan aslında.
Plenty of running room in the wide position.
Yemeyin abi golü.
How about the cross?
Bak yiyeceğiz.
Can he put it away?
Oy kaleci.
Might still be able to do a bit of damage.
Yalnız ya böyle basit gol yenmez arkadaşlar ya.
Oh, and he puts away the second chance. But the goalkeeper angry with himself here.
Bizim bu takımda eğitimimizi tamamlayıp bir an önce yani şey olması lazım. Neymar Santos zamanlarında Santos'ta bir parlıyordu ya yıldız gibi. Büyük takımlar onu şey yapmak istedi, almak istedi.
Here we can take a look at it again. I'm sure the coaching staff will too.
Bizim de bu kulüpte aynı şekilde tek yıldız olarak parlamamız lazım ki önümüz açılsın ve
Just not good enough, you have to say that. He spilled it right into the danger zone, and at this level, you're always going to be punished.
iyi bir şekilde büyük takımlara gidelim. Yoksa bu takım bizi etkiler yani.
Well, 2-1 it is here.
Kariyer açısından bu takımda kalmamız kötü. Tamam, verdik pası. Güzel paslaşmalar.
Joao.
İyi paslaştık.
Joao. Well, he's lost it.
Yapma be. Tabi biz de toyuz daha. Yani tam olarak gelişmiş ve yıldız adayı değiliz.
Cabrera.
Yıldız adayı bile değiliz şu an yani, onu söyleyeyim.
Well, possibilities inside the box.
Yavaş yavaş gelişeceğiz.
And time for the change now.
Adamlar tıkır tıkır değişiklik yapıyor şu an. Ama 9.2 ile oynuyoruz ya. Güzel aslında. Hatalarımız olmasına rağmen iyi.
The visitors have totally controlled possession, but after that, it's been really disappointing.
Aradan güzel bir pas çıkardık.
Players are looking at each other.
Şimdi içeri doğru koşmamız lazım.
You've got to take control, you've got to take responsibility yourself.
Koştuk. Vurduk. Ah be.
Make something happen in this game.
İyi bir şut geldi.
Wide of the target, and he's going to be disappointed.
Joao Mendes.
Disappointed. Wow, it's a shocker. He should be doing a lot, lot better than that.
9.3 olduk. 85-80 gibi bizi oyundan çıkar gibime geliyor hoca.
Rafael Carrascal.
Çok da yük vermez. Bu arada 2-1 ya abi. İlk maçtan yenilgi.
Velasco.
Ama yani yapacak bir şey yok.
Juan Perez.
Biz vazifemizi yaptık. Golümüzü attık.
Great strong tackle. Throw in forthcoming.
Kaleci ve defansın hatalarından dolayı şu an 2-1 yenik durumdayız.
Vergara.
Vergara tamam.
A good and fair challenge.
Attım pası. Çok güzel, çıkalım. Hızlı çıkalım. İçeri kaç, içeri kaç.
Well, still time for them to level it. Oh, showing excellent vision.
Çok güzel bir pas. Aldık. Ay. Ah be, hareketi çok güzel yapmıştık orada ama şutumuz
Sadly, too many things wrong about that effort.
Oh, everything was wrong about it.
iyi değil. Şutu geliştireceğiz ama bilek hareketlerimiz iyi.
Body shape, positioning, the idea of where he was going to put the ball, it was all going wrong.
Babamızın yeteneğini gösteriyoruz. Ronaldinho'nun izinden gidiyoruz şu an.
It's a poor attempt, really, for him.
Well, they have elected to go to the bench at this stage.
Ve oyundan çıktık. Güzel. Maçın geri kalanını simüle edelim. 84. dakikadan simüle ediyoruz. Bakalım kaç kaç bitmiş. 2-1. Libertadores'te ilk yenilgimizi aldık ama kariyerimize de golle başladık. <coughs> Güzeldi. Videoyu beğendiyseniz beğen butonu basmayı unutmayın. Devam gelecek arkadaşlar. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.